Ne çabuk buldu lan oyunu.
Bomba bölgelerini koru.
Let's go.
Hı hı.
Allah Allah.
O Kızılay geliyor. 27 canım kaldı.
Helal. Helal.
Hayatımı kurtardın.
Sen de. Wow. <laughs> Smoke'ta kafa.
Selamünaleyküm.
Oğlum biz B'de coşturduk lan.
B'yi temizledik galiba kanka.
Kız.
Bir kişi kaldı. Kafadan.
Aynen.
Oo.
Zula
Oo.
Helal be.
kazandı.
Kanki sana bir şey diyeyim mi? 2 hafta ben safran girmem ha.
Bomba bölgelerini koru.
Niye lan?
Kanka Kur'an çarpsın bugün 50. roundu gördüm safranda. Kur'an evliya nimet çarpsın 50 round uzadı ya.
Ay.
Kanka en son uzayacaktı Kur'an çarpsın şansa bala oyunu aldım.
Kanka safran büyük sıkıntı ya.
Ha, yapma be. Geldi be. Helal.
Midbank'ta.
Tabii ben çeken biri bana gel. <laughs> Of.
Oy. Oğlum ne vurdu lan?
Nesin sen lan? Çok güzel oturdu bu arada. <laughs>
Bir kişi kaldı.
Beyolu
Aa,
<laughs>
beyolu.
ölmüyor, ölmüyor. Çok az canı.
Haydi.
Ona bir ES gelir mi ya?
Gelmez kanka. Yani gelir ama riske atma. Bitir direkt. Canı yok zaten.
Nerede?
Kanka adam nerede?
Adam
A geçiyordu en son. Tamam öldü.
Zula kazandı.
mid koştu.
Kanka şu anda chatte ne yazıldığını sana merak ediyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Neden kanka?
<laughs>
Ama ben sıktım. Mermi değdi, ölmedi. Ağır kalkan giymiş.
Ha, o zaman kötü kanka. B temiz böyle ya.
Yeşil ev, yeşil ev.
E kanka kill salmıyorsun, ayıp ediyorsun.
Dur kanka dur. Burada var. Kendi base'inde pusuyor ya seni. Yemedi mi? O zaman o kendi base pusu arkası var ya kanka orada o zaman.
Yemedi kanka.
Silip bekliyor.
Tamam.
<laughs>
Yeşil ev 2, ambulans 2 oldu.
Bir kişi kaldı.
Bir lan kilimi çaldın lan Arge.
Zula kazandı.
Helal be.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka B yolundan açılırsan kavga ederiz bu arada ben sana diyeyim.
Kim ya?
Sen
Hoş geldin kardeşim.
Ben yapmam öyle şey.
İşte yap yani.
<laughs>
Sana belli olmaz kanka. Oho oho oho.
B açılı gibi aynen.
Joker Allah aşkına oraya nasıl girdin ya? Heh.
Lan canaz ya. B.
Hoppa.
El patron canaz.
Kuruyor bu arada bir tanesi. B kuruyor.
Bomba kuruldu.
Lan. Helal.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çöz çöz çöz. Kanka adam B yolu. Çözsenize.
Keşke.
Helal.
Çöz çöz. Öldü lan. Aa.
Joker ölmekle bayılmaya karıştırıyor.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hockey topu.
Slayer B gelme kanka. İki tane yapıyoruz zaten. Üçüncü çok fazla oluyor. A'da kimse kalmıyor işte.
Tamam kanka.
Mit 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 hepsi mit.
B yolu.
B yolu temiz.
Mit gitti mit.
Joker sol taraf.
A gidiyor adamlar.
Oğlum ölmüyor lan adamlar.
Helal.
Zula kazandı.
Kolaydı.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Vallahi dua etsinler Tommy Gun aldım ha.
Vola'da. Amına koyayım Vola'dan geçtim Valorant'tan. Oynanmıyor lan. Aşırı garip geliyor.
Kanka B yolu geldi ya yakın.
Oynuyorum be.
Bir kişi kaldı.
Helal sana be.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka adam bombayla öldürdüğüm için bana alındı oyundan çıktı galiba.
<laughs> Ayıp oluyor.
Ha, harbi oyundan çıktı bu arada. <laughs>
Küsmüş sana.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Bir daha B yolu. Son B.
O zaman
Can yok ama o.
Zula kazandı.
Nasıl birinciliği aldım ama.
Bomba bölgelerini koru.
Alacağım alacağım dayı.
Hadi bakalım.
Ne diyorsunuz ya?
Bir de alamıyormuşsun.
<laughs>
Aa. Aa.
Aa!
Aldı lan.
Base'inde.
Aldı la. Birinciliği aldı
Zula
İşte bu.
la.
kazandı.
İşte bu.
Atılacak şimdi 100 MS. <laughs>
Lan.
Bomba
Lan.
Lan rushlamadılar, rushlamadılar.
bölgelerini koru.
İki kişi Kızılay'dan geldi ya.
Harbi ya.
Arge ayıp olur ka.
Bir kişi kaldı.
Lan.
Usta ne oluyor usta?
<laughs> Sen bizi birbirinden
Zula kazandı.
Her yerden adam
mi alıyorsun?
Devre.
çünkü hepsine tek tek düşüyor yalnız ha.
Kör mör oldum. Bir şeyler oldu. Ben anlamadım.
Roller değişiyor.
Abi çok kolay ya.
Evet bizim ek lan bu.
Bombayı kur ve patlat.
Arge krallığımı alma.
Tam bloklaş. Tamam. Tamam.
<laughs> Enayiler.
Hayda. Ayıp lan size.
Oğlum yavaş lan.
Yam yam gibi herkes <laughs> konuşuyor birader.
Evet birincilik arası. <laughs> Joker oldu adam. Lan öldüm ya.
Bir kişi kaldı.
Kanka korkuyorum şimdi.
Sal. Sal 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 sal.
B'de.
Oğlum krallığımı alacak.
Arge'yi salsana kanka, birinci olsun.
Hayır sal sal valla sal.
Job salmasın birinciliği ya. Az önce aldı. <laughs>
Ah
Zula
Helal.
be.
kazandı.
Kanka kusura bakma.
Ah be.
<laughs>
Maçı kazandın.
Ihlan be ya.
Tabi bizim ek lan bu.
Lan be.